Merhaba arkadaşlar, ben Dikkatli Motorcu. Ee, bugün sizinle beraber Suzuki mağazasına geldik. Arkadaşıma dizlik bakacağız. Ee, Dikkatli Motorcu'yu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi mağazaya giriyoruz. Hadi bakalım giriyoruz abi.
Makine ne lan?
O makine elli dört bin lira. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Ha? G S, G S X bin işte bin ararlık G S X. Makine oğlum, makine. Bu geçen abiye sordum. Dedi bana üç yüz yirmi basıyor bu dedi. üç yüz yirmi basıyor dedi.
Ben biliyor musun?
Yo. Yok kanka, nasıl anlat bakalım.
Çok rahat basıyor.
Çamurluğu da güzel. Çift silindir.
Aynen öyle.
Sen de motor alacaksın galiba abi. En baştaki en gözdesi abi. Evet arkadaşlar, Suzuki mağazası böyle. Buralarda Vespa'nın orijinal e, motoru. Gördüğünüz üzere sekiz bin yüz elli euro. E, gene Vespa'nın motorları burada sergileniyor, satılıyor. E, burada güzel motorla güzel, e, şöyle geçelim. Dur. Alalım, kaldıralım. Kırmıyorum kanka, çekim yapıyorum. Kaldıralım Vespa'mızın tabelasını, hop. Şöyle takalım. Bir şey göstermese olmuyor. Taktık, heh, taktım. Vespa'mızın motorumuzun fiyatı düşürdük. Ee, burada gene gördüğünüz üzere güzel e, bir yeşil fosforlular, e, korumalıkları falanlı filanlı. Buralarda korumalı e, montlar, gene ayakkabılar arkadaşlar, korumalı dizlik de var. E, King Grade yazıyor gördüğünüz üzere. Burada aynı modlar devam ediyor. Burada L S ikinin orijinal L S ikinin kaskları bu, e, yeni çıkan mı? Yok, yeni çıkanın değil. L S ikinin kaskları. Fiyatları da dört yüz doksan beş lira. Yani bir Suzuki mağazasına göre uygun.
Evet, gördüğünüz üzere burada kasalar var. E, kurye abilerimiz yaptığı kasalar var. Burada gene kask modellerimiz var arkadaşlar. Şöyle kask modellerini çekelim. Benim benim kaskım biraz daha basit ama olsun. Yani bu, bu kasklar gördüğünüz üzere fiyatı iki bin yüz doksan. Şöyle, şöyle sabitleyelim. Heh. iki bin yüz doksan lira arkadaşlar gördüğünüz üzere. Böyle Vespa'nın montlar falan. Buralarda kilitler, buralarda işte Suzuki e, stickerları. Buralarda gene işte bu e, Oğuzhan Muslu'nun Oğuzhan Muslu'nun tanıttığı e, Motul'un kendine ait diş fırçalı gibi yağlama şeyi. Yağlama aparatı. Burada gene e, Suzuki'ye ait stickerlar, Vexo'nun otuz T L sticker. Böyle arkadaşlar, eldivenler falan da var. Ne yapıyorsun oğlum? Kurca iş. Makineyi kurcalama.
Kanka bu çok iyi ya.
İn, in. İyiyse al oğlum.
Kanka bundan aldım ben sana söyleyeyim sana.
Bas parayı al.
Ne kadar bunlar? Allah.
<laughs> Ot, otuzlardır oğlum ya.
Onun motorla bir fark yok ki.
Nasıl yok ya? Seninki motor mu oğlum?
Ama bir şey söyleyeyim mi? E, fiyat olarak belki...
Yok ya, on sekiz mi yirmi mi ne dedi?
Kanka aleyhine zaten yirmi milyar.
Diskleri güzel, jantları güzel ama buna bakman lazım.
Ya oğlum şeyi güzel değil mi? Kanka bu şey ya bildiğin ürün makinesi ya.
Tabii oğlum. Ölüm makinesi o baştaki kardeşim. elli dört bin lira civarında üç yüz yirmi basan.
Kanka ona bin lira verirsen ölmezsin ya bakma. Şakası.
Kanka şu, şu benim çok hoşuma gidiyor. Canavar gibi B M W'ye benziyor. B M W'nin şeylerine benziyor, canavar gibi.
Suzuki'nin efsane motorlarından ya.
Niye bana öyle şey yapıyorlar?
Ağırlık merkezi alt şeydedir.
Tamamen yüksüz ağırlıklı bir de. Yüksüz ağırlık.
Yani şey falan hiçbir şey yüz seksen bir.
Kaç kilo? İyi, azmış.
Ağırlık yüksekte oluyor.
Azmış normalde.
Aşağıya koyuyorlar ki.
Evet arkadaşlar böyle.
Niye? Benimkisi gayet güzel yani.
Bak şuna.
Kul ya oğlum o, o öyle. Benimki komple koruyor bak. Komple koruyor ama.
Kanka dizi korusa yeter.
O şöyle bak.
Ya dizi oğlum yani kimin keyfine kalmış işte.
Şu cinslerden. Şöyle bir şey mi?
Aynen abi. Aynen o cins.
O ne kadar abi?
Bu yüz elli lira.
Ya koçum benim. Ya ayık olacaksın. O daha ucuz. O sadece dizi kapatıyor çünkü. Önemli olan sadece dizi kapatmak değil. Sağlam olması. Doğru muyum abi?
Ya o aslında çok yani çünkü en fazla darbe gören yer diz aslında baktığın zaman.
Of. Aynen yani. Of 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 of.
Şey, diz kapağı işte.
Burada bakım yapılıyor arkadaşlar Suzuki'nin.
Diz kapağı böyle
Bakımları yaptırmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz.
ya da taş geliyor mesela. Ha bunda taş da gelmez.
Herhangi bir.
Yani bu tabii biraz şey.
Bu iyi, iyiymiş ama ha.
Hani taş maş gelmesin diye.
Kanka iyi yani.
Seninkinden daha iyi ben sana söyleyeyim.
Salak mısın? Oğlum Suzuki'nin sattığı mal kaliteli zaten. Ulan ben bunu almışım L S iki mağazasından, sen bana
Abi bundan biz e, istediğimiz zaman bulabilir miyiz bundan?
Bulursun bulursun.
Sana söyle.
satılmazsa bulur.
Bulursun ya.
Hani bunu birisi alıp giderse başka zaman getirme şansımız var mı?
Getiririz getiririz.
Lastikle getiriyor abiler. Lastik değiştirmek istersen.
Getir, indirim de yaparız sana.
Sıkıntı yok abi.
Stickerlar var kanka almak istersen. Bak şurada. Kanka bak şu, şu yeni çıkmış.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Büyükçekmece Motosiklet Grubu ay, aynı zamanda da Dikkatli Motorcu olarak sana teşekkür ederiz. Bunu kanalımıza atıyoruz.
Tamam.
Yeni açıldı diye. Geçen abi bir abiyle gelmiştim. Çok çok gelin dedi bize. O yüzden.